Günaydın. Bugün eee, biraz daha uzak bir yerden çekelim dedim. Selfie stick getirdim bunun için. Selfie stick'le koşuyorum böyle. Jordan Peterson'ın şeyi var. Bir eee, insanlar işe başlamazlar, yeni bir şeylere başlamazlar. Çünkü bir şeylere başladığınızda en başta zaten kendinizi böyle aptal gibi hissedersiniz. Gerçekten öyle yani. Eee, şu an cebimde selfie stick'le koşmuş olduğuma gerçekten hayret ediyorum. Eee, zaten bu videoları çektiğime de hayret ediyorum. Yani böyle neye gerekli bu, ne gibi bir şey ama insanın hani dedikleri o konfor bölgesinden çıkması bu oluyor sanırım. Şu an konfor bölgemden çıkmaktayım gördüğünüz gibi. Gidiyorum bir yerlere. Bir yerlere doğru <laughs> gitmekteyim.